Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Rixos Premium Göcek'teyiz. Sizlere küçük bir vlog çekmeye karar verdim. Elimden geldiğince bütün güzel noktalarını göstermeye çalışacağım size otelin. Ee, İzmir'den üç saatte geldik buraya. Yani üç, üç saat on beş dakika falan sürdü yol. Mutlaka gelip keşfetmeniz gereken bir yer gerçekten burası. Ee, otelin kendine ait resmen bir koyu var. O koya sizi e, botlarla götürüyorlar. E, günün her saatinde git gel yapabiliyorsunuz. Orada da bir restoranı var. Çok tatlı, çok keyifli bir yer gerçekten. Biz üç gün buradayız. Elimden geldiğince sizlere göstermeye çalışacağım. Şöyle bahçeden çıktım. Burası bizim bahçemiz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir manzaramız var. Şöyle villalar var, görüyorsunuz.
Verelim mi yoksa?
Olur, merhaba diyebilirsiniz. <laughs> Merhabalar. Evet, şimdi Secret Beach'e gidiyoruz. Hemen yanımızda havuz var, onu göstermek istiyorum ben size. Şöyle arkamda. Çok tatlı. Hatta deniz suyu havuzu yapmışlar buraya. Kum falan getirmişler yani denize ya da Secret Beach'e gitmek istemezsiniz diye. Şu karşıda Public'ti galiba. Public e, bar gibi bir şey var. İçinde hatta Starbucks var. Şu hemen arkamda spa var. Spa bölümü bu tarafta. Burada da normal ana yemekleri yediğimiz restoran tam arkamda. Böyle kum yapmışlar. İşte tuzlu su sanıyorum bu şu anda. Şöyle.
Tahtaları çek, tahtaları.
Tahtaları değil, mango ağacı var otelin içinde. Hatta hepsi vermiş yani, meyve vermiş. Böyle bir şey olamaz.
Şu tahtaları çek, tahtaları.
Hı, tamam, çekiyorum canım. Şöyle bir alan var. Sabah biz burada yoga yaptık. Voleybol oynayabiliyorsunuz. İşte aa, masa tenisi. E, bu Woodsman Fitness'ın bu alanda şeyleri var. Bu tahtalardan yapılmış. Popüler bu zamanlarda. Biraz yaklaştırayım. Sonra bunları geçince ileride de marina var. Şimdi biz oraya doğru gidiyoruz. Pembe şortuyla.
Buradan da çık, buraya da çık. Çık oradan dışarı.
Kimse yok değil mi? Burası da fitness bölümü. Evet.
Adı neydi onun? Sabah biz bisiklet turu yaptık demiştim ya. İşte bu arkadaş bize yardımcı oldu. Evet, bu bisikletlerle gittik. Bu People's dediğim kafe. Burada gelip bir şeyler içebiliyorsunuz. Önü de var, gayet güzel. Yine şu Peoples'ın oturma alanlarını göstereyim. Birileri var, fazla çekmiyorum. Şimdi kimsecikler yok. Biz çok rahat rahat çekebiliyoruz. İnşallah gittiğimiz yerde de yoktur. Dün biz bayağı bir üç dört kez git gel yaptık çünkü. Karşıda görevliler var, sizi bekliyorlar. Şimdi birazdan ne o? Bot mu oluyor onun adı? Feribot mu? Bot mu? O gelip götürüyor. Herhalde yaşlanmazsın burada. <laughs> Ya buradaki su bile çok güzel ama burada girmiyorlar tabii. İşte botlar var vesaire diye. Şimdi bizim feribotumuz gelecek, onu bekliyoruz. Evet, şimdi geldi. Ayrılıyoruz. Sesim ne kadar duyulur bilmiyorum tabii ama.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Şimdi buradan dönüyoruz.
Secret Beach'e.
Secret Beach'e doğru. Evet, inşallah kimse yoktur. Rahat rahat çekeriz. Buradayız. Kumu bile bembeyaz. Şurada küçük de bir barı var. İşte akşam altıya kadar hizmet veriyorlar. Siz ne isteseniz getiriyorlar. Valla Nisan ayında da denize girmedik demeyiz artık. Şu karşısı da bar kısmı. Döndürüyorum. Yukarıdan. Tam da buradayız. Efsane bir yer. Evet. Şöyle suyu da göstereyim. Ay çok soğuk. Şöyle milleti rahatsız etmeden, çaktırmadan çekmeye çalışıyorum. Evet, plaj kısmında bu kadar.
Sen çeker misin beni?
Hayır.
İnerken.
Oh, Jaja.
Ay. Hadi gireceksen gir lavaboya sen. Evet. Şimdi yemek yedik. Yani buranın ismini bilmiyorum. Secret Beach'in ilerisinde bu özel kullanım alanları var. Şu anda oradayız. Güneş de kalmadı ama ben elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Ee, burası özel alan olduğu için şu kısma işte e, otel sakinleri diğer tarafta e, güneşleniyorlar. Orayı kullanıyorlar. Burada da ayrı bir alan yapmışlar onlar için. Ben buradan gitmek istemiyorum ya. Burası mükemmel. Vallahi güzel. Hatta şunlardan birinin içine gireceğim. Hı hı. Burası tam fotoğraflık. Resim mi çekilsek burada? Herhalde odaklamışımdır, güzel çekmişimdir. Efsane değil mi? Süslemişler de ne güzel.
Hmm.
Aa, bak. Ya teşekkür ederim.
Şoför.
Günaydın, sağ olun.
Evet.
İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki doğdunuz efendim. Mutlu, sağlıklı yıllara.
Çok teşekkürler, sağ olun. Böyle üfleyeyim mi artık? <laughs>
Dur bekle.
Sabah sabah tatlıları da yiyeceğim. <laughs> Çok sağ olun,
Afiyet olsun efendim.
Hadi
teşekkürler.
Afiyet olsun nice mutlu yıllara, sağlıklı yıllara
üfle bakalım.
Hadi üfleyelim bakalım.
inşallah.
Bravo.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
İyi, hadi bakalım.
Rica ederim efendim.
Arkadaşlar geldik, yemeklerimizi yedik. Bol bol da tatlı yedik. Bugün benim doğum günüm hatta. otuz yaşına girdim. Ben bunu kabullenmek istemesem de. Şimdi birazdan spor yapacağız. Hatta hala yemeğe devam <laughs> ediyorum. Çünkü sürekli tatlı geliyor ya da pasta geliyor bir yerlerden.
Ya benim için oldukça keyifliydi. Mutlaka geldiğinizde, ya gelirseniz Göcek tarafına bu otelde konaklayın. Eğer e, zaman ayırabilirseniz. E, Refik Hocanız sağ olsun bazen böyle incelikler yapıyor. Çok e, ince olduğu zamanlar da olabiliyor. Neyse birazdan biz e, spor yapacağız. Belki voleybol oynarız. Oradan birkaç video çekmeyi düşünüyorum. Otelin de her yerini gösterdiğimi düşünüyorum. Dur, burayı göstermiştim. Arkası People's Restaurant. Burayı gösterdim sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bak burada. Starbucks var demiştim. Uzaktan göstermiştim. E, otelin içinde Starbucks var benim arka tarafımda. Ee, şimdi arkamı döneceğim yerde de sinema işte tarzı şeyler yapıyorlar. Böyle akşamları burada oturuyor insanlar. Şöyle göstereyim. Görünüyor sanırım yeterince. Hemen arkasında da bir tane daha bar var. Burası da sanırım yirmi dört saat açık olan barıydı. İsmini hatırlamıyorum. Ben burada kalabilirim ya. Gitmesek de olur yani. Beni burada unutabilir <laughs> Refik. Ben burada yaşarım yani. Yaşanmayacak gibi değil. Şöyle arkayı da göstereyim. Bu kısımda havuz kısmıydı zaten. Şöyle büyük. Mutlaka gelin. Kaçın kaçın gelin. Ben doğum günümden istifade gelebildim. <laughs> Göcek diye bir yer var mıydı? Ben onu bile bilmiyordum şahsen. Yani Göcek'i bile bilmiyordum. Ben Fethiye, Muğla Fethiye orada bitiyor zannediyordum. Göcek diye gizli bir yer varmış. Bizim bugün son günümüz. Otelden ayrılıyoruz. Ee, ama odayı boşaltsanız da izin veriyorlar zaten otelde vakit geçirmenize. Biz de sanırım akşam yemeğinden sonra ayrılacağız. Ee, sanırım şu anda spordan sonra bir spa keyfi yapacağız. İyice orada rahatlayacağız. Oradan da doğru İzmir'e. Arkadaşlar e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size keyifli bir e, video çekebilmişimdir. Elimden geldiğince en güzel yerlerini göstermeye çalıştım. Bilgi vermeye çalıştım. Rixos Premium Göz Göcek'te mutlaka konaklayın. Mutlaka buraya e, tatil listenize ekleyin. Benim size nacizane tavsiyem. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı da unutmayın.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Bravo. Şöyle zoom alayım. Harikasınız. <laughs>
Şöyle ne yapıyor? Önüme gelme. Solda kal.